Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Miraç arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ceyline kışkırtma çekiyoruz. Arkadaşlar. Annem şimdi Ceylin'e bir şeyler söyledi. Şimdi Ceylin en sevdiği basket potasını kırdım. Bu şeyde potasını çıkardım. Hatta pota şeyini de nereye koydum da bilmiyorum. Şimdi Ceylin'e bakalım ne yapıyor. Hadi bakalım ne yapıyor. Ne yapıyorsun?
Gördüğün gibi.
Ne gördüğün gibi ya. Düzgünce söylesene abicim, ders çalışıyorum.
Abicim ders çalışıyorum.
Bir de saçını falan taramış. Bu düşecek bak, bu düşecek bak.
Abi ne oluyor atma onları.
Neyse.
Gerçekten bak sinirliyim dersen. Abi sinirliyim abi.
Allah, kamera gitti. <laughs> Kamera gitti de neyse. Bakın top. Ay,
Bak şimdi.
çok ses çıktı. Çok ses çıktı. Neyse.
Bay bay.
Hadi gel seninle basket oynayak.
Olur.
Bak şimdi nasıl sevindi.
Basket çok seveyim.
Hadi böyle oynayak ya. Böyle bir şey olmaz.
Oynayalım abi ben. Ben atayım önce ben. Bu basket mi? Bu tam duvara tek. Aynı süz olmuş duvara. Tablo olmuş bu ya. Tabloya atalım böyle oyun oynayalım değil mi abi? Bunun yuvarlak şey nerede?
Ya potasını çöpe attım. Geriye kalan.
O potayı ver ya ben.
<laughs> Evet. Bu geriye kalan da bu.
Ver onu bir bana.
Yok yok, atma atma, ses çıkar. Yapamaz ki zaten. Ya niye atıyorsun ya? Biz.
İsmail kıracağım valla.
Ya Ceylin ne yaptım ya?
Bir git ya. Allah Allah.
Ceylin'i çok çok istiyorum. Şimdi gidip bir tane şuradaki lokumlardan alacağım. Çok üzüldüm. Üzüldüm, ben de üzüldüm bunun için. Şimdi lan kapı açılmıyor. Lan açamadım kapıyı, neyse. Al lokum ya. Al lokum ya. Al.
Ya yemem lokum falan.
<laughs> Yemezsen yeme, ben bitiririm hepsini.
Bitir.
Allah.
Fıstık çeneni.
Bana ne dedi? Neyse arkadaşlar. Bugün bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Önceki videoda demiştim. Oyun Sezen kanalına abone olup videolarını izleyip bildirimleri açıp like atmayı videolarına, benim videolarıma da like atıp abone olun, bildirimleri açın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. Kaç dakika olmuş? 3 dakika olmuş. Bay bay.